Evet, on ikinci sınıflar merhaba. Ee, birinci yazılı sorularına örnek sorular var. Şimdi bunlara hep beraber bakalım. Önce şuradan bir kalemimizi alalım gençler. Şimdi birinci soruda bize ifade ettiği durum nedir? Aşağıda tabloda protein sentezinde görev alan bazı yapılara ait şifreler verilmiş ve bu şifreleri uygun bir şekilde doldurmamız isteniyor. Hemen bakalım. Ee, anlamlı zincir D N A'da çift zincir vardı biliyoruz ve bunlardan bir tanesi anlamlı, diğeri tamamlayıcı zincirdi. Şifreyi protein sentezi yaparken anlamlı zincirden alıyoruz. Kim alıyor? m R N A alıyor. m R N A'dan da daha sonra T R N A'yı oluşturuyoruz. Şimdi burada anlamlı zincirde adenin, timin, guanin varsa anlamlı zincirden şifreyi m R N A alacağına göre burada bir numaraya A'nın karşısına ne gelecek? Urasil gelecek. Çünkü R N A molekülünde adeninin karşısına timin gelemez. Çünkü timin nükleotiti yoktur R N A molekülünde. Hemen T'ye bakıyorum. Yani timin. Timinin karşısına ne gelecek? Adenin gelecek. Guanin karşısına ise sitozin gelecek. Hemen ikiye bakıyoruz. Şimdi burada m R N A'yı vermiş bize. m R N A'dan da T R N A'yı almamı istiyor. Şimdi bakın sitozin hemen yerine guanin gelecek. Yani karşısına guanin gelecek. Guanin karşısına sitozin gelecek. Adenin karşısına ise yine ne gelecektir? Urasil gelecek. Tekrar söylüyorum, R N A'da timin nükleotiti yok çünkü. üçe baktığım zaman ise T R N A'yı vermiş. Şimdi T R N A'dan direkt e, neyi bulamayız biz? D N A'yı bulamayız. Önce mesela şu şekilde yaparsanız daha emin olabilirsiniz. Özellikle de yeni öğrenenler için. Şimdi burada T R N A'yı kimden aldım ben? m R N A'dan aldım. O yüzden U'nun karşısına, yani urasil karşısına ne olacak? Adenin olacak. A'ların karşısında ne olacak? Urasiller olacak. Şu an m R N A'yı buldum. m R N A'dan da D N A'ya doğru gidersem adenin karşısında D N A'da timin olacak. Çünkü D N A'da da e, ne yok? Urasil organik bazımız yok. Urasillerin karşısına da ne gelecektir? Adenin, adenin gelecek. Yani üçe de T, A, A şeklinde yazımızı yazacağız. dört numarada da yine D N A'nın anlamlı zinciri verilmiş bana. Ve m R N A bulmam isteniyor. A'nın karşısına ne geliyor? Timin olmadığı için urasil gelecek. Timin karşısına adenin gelecek. Sitozin karşısına ise guanin gelecek. Yani zaten bizim toplamda beş tane organik bazımız var. Adenin, timin, guanin, Sitozin ve bir de ne var? Urasil var. Bunlardan adenin, timin, guanin ve sitozin D N A molekülünde bulunuyor. Urasil e, R N A'ya özgüdür burada. Timin de D N A'ya özgüdür. Yani sadece iki organik bazda değişiklik vardır D N A ve R N A molekülünde. Hemen ikinci soruya bakalım. bin beş yüz nükleotitlik bir D N A molekülünden sentezlenebilecek bir protein sentezi için en fazla kullanılabilecek nükleotit, kodon ve amino asit çeşit sayısını aşağıdaki tabloya yazınız demiş. Şimdi burada çeşit diyor gençler. Nükleotit, en fazla kaç tane nükleotit kullanabilirim? Ki D N A'dan bahsediyoruz. En fazla kaç tane nükleotit çeşidim vardır benim D N A'da? dört. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Toplam dört çeşit nükleotit kullanabilirim. Aynı şekilde R N A molekülünde de toplam dört çeşit nükleotit vardır. Sadece timin yerine orada urasil organik bazını kullanırız. Ve nükleotitler organik bazlara göre isimlendirildiği için ya da yapısında bulunan şekere göre isimlendirildiği için toplamda çeşit olarak ifade ettiği için dört çeşit nükleotit vardır diyoruz. Daha sonra amino asit çeşidi ve kodon istemiş bizden. Şimdi burada gençler toplamda kaç tane kodonumuz vardır? altmış dört tane kodon var. Bu altmış dört kodondan üç tanesi durdurucu kodon, geriye kalan altmış bir tane kodonumuz var şifre veren. Şimdi burada altmış bir çeşit kodon şifre veriyor, evet, ama protein sentezine başladım. altmış bir tane kodonu kullandım, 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 gidiyorum. Protein sentezini artık ne yapmam lazım? Durdurmam lazım. O yüzden buraya bir de durdurucu kodon eklemem lazım. Çünkü neden? Bakın proteine başladım. altmış bir tane kodonu kullandım, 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 gidiyorum. Ama sonsuza kadar protein üretemem ki. Ne yapmam lazım? Durdurmam lazım işlemi. Yani hücrenin yeteri kadar protein ürettiği zaman durdurması gerekiyor. O yüzden buraya bir de durdurucu kodon ekleyeceğim. altmış bir kodon kullandım. Protein sentezimi yaptım. Durdurmak için artı bir de durucu, durdurucu kodon kullandım. Ve toplamda en fazla dediği için altmış iki kodon kullanabiliriz. Geldim amino asit çeşidine. Zaten doğada toplam, e, yani bazı kitaplarda yirmi iki geçiyor.
M E B kitabında yirmi olarak geçiyor ama toplam zaten yirmi çeşit amino asit var. O zaman benim kullanabileceğim en fazla amino asit sayısı kaçtır? Tabii ki yirmi çeşittir. En fazla yirmi çeşit amino asit kullanırız ve sorular bu şekilde bir ile ikiyi çözdük. Bu üçüncü soruya baktım. Üçüncü soruda e, şey yazım hatası da var. Yani bir gen bir enzim hipotezi ile alakalı bir soru ama soruda bir hata olduğu için size çözmeyeceğim. O yüzden dördüncü soruyla devam ediyorum. Şimdi gençler, evet dört ile birlikte ne demiş dört bize? Bazı amino asitler farklı kodonlar tarafından şifrelenmektedir. Verilen tablo dört farklı amino asidi şifreleyen kodonları göstermektedir demiş. Ve e, buna göre amino asit dizilimi şu şekilde bir e, sıralama vermiş. Olan protein için yine en fazla kaç çeşit kodon görev almıştır diyor. Start ve stop kodonları ihmal edilecektir. Bakın burada stop kodonu kullanma diyor. Hani yukarıda da biraz önceki ikinci soruda bize stop kodunu kullanmayın falan deseydi orada en fazla altmış bir tane kodon kullanabilirim derdik ama bize öyle bir şeyden bahsetmediği için proteini durdurmak için üç durdurucu kodondan muhakkak birini kullanacağız. O yüzden altmış iki yazdık oraya. Tekrar ikinci soruda bir özet geçtik. Şimdi bakın burada da şu şekilde benim bir e, protein sentezim var. Ve burada en fazla kaç çeşit kodon kullanmışımdır diyor. Y'den kaç tane var? bir, iki, üç. üç tane Y var. Şimdi bakıyorum Y amino asitinde de bir tane kodon var. O zaman üç Y'ye de bir tane yazabilirim. O da ne? C, G, G. Başka yazabileceğim var mı Y çeşidi olarak? Hayır. O zaman bir tane Y'den geliyor. Artı. X kaç tane var? bir. iki tane X var. X'lere baktığım zaman bir, iki, üç, dört. dört çeşit kodon var. Ama iki tane X olduğu için bu dördünden en fazla kaç tanesini seçip alabilirim? İkisini seçip alabilirim. O yüzden iki tane de X'ten geldi. Artı devam ediyorum. Z bir, iki, iki tane Z var. Z'nin kodonuna bakıyorum, yani amino asitine bakıyorum. iki tane. O zaman iki Z varsa hani en fazla çeşidi arıyorum ya. O yüzden iki Z'yi de alırım, kullanırım. Artı ne kaldı geriye? T'ler kaldı. iki tane de T var bakın burada.
Ve bir, iki, üç. üç tane farklı amino asit var ama kullanabileceğim iki tane T vermiş. Demek ki üç taneden en fazla iki tane amino asit seçebilirim. iki tane de buradan kullanırsam iki, dört, altı, yedi. Toplamda en fazla kaç tane kodon seçebilirmişim? yedi tane kodon seçebilirim diyoruz. Ve beşinci soruyla devam edelim. Aşağıda L, G ve S ile belirtilen üç farklı m R N A'daki kodon dizileri verilmiştir. Buna göre L, Y ve S m R N A'larında oluşabilecek proteinlerdeki amino asit sayısının büyükten küçüğe doğru sıralanışını yazınız diyor. Şimdi yine bana bir sıralama vermiş ve ben buradan protein sentezi kullanacağım. Tabii ki burada başlangıç ve durdurucu kodonlara dikkat ederek soruyu çözeceğiz. Şimdi gençler burada yine bir şurada bir sıkıntı var. Şurayı bir almak istiyorum. Bu muhtemelen şuranın, burada ne yazıyordu? U A G yazıyordu galiba. Yine bir durdurucu kodon vardı. Şurayı karaladım bakın. Şurada bir sıkıntı var. Şimdi L'ye bakıyorum. A U G. A U G nedir? Başlangıç kodonu. Buradan başladım. Okudum, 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 gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Durdurucu kodonum var mı? Durdurucu kodonum var mı burada? Ee, bakalım durdurucu kodonumuz var mı burada? Galiba. Evet, en sonda durdurucu kodonum var. Şimdi burada demek ki bir, iki, üç, dört, beş, yani bu şekilde gidiyorum. Ee, Y'ye bakalım. Başlangıç kodonumuz nerede? U, A, U, G. Bakın şurada başlangıç kodonu var. Ve şurada hemen ne var? Bitiş kodonu var. Yani çok kısa bir yani protein sentezi var. Devam ediyorum. A, U, G başlangıç kodonum burada. Hatta burada da başlangıç kodonum var. Gittiğim zaman aldım. Yani şifre verdi bana. Burada ne oldu? Durdurucu kodon var. Yine çok az bir protein sentezi ama buna göre daha uzun. Şimdi büyükten küçüğe doğru sırala dediğine göre L'de bakın başlangıç kodonu en başta, durdurucu kodon en sonda. O zaman L'de en büyük protein sentezini yaparım. Büyükten küçüğe doğru diyor. S ve Y'yi kıyasladığımda S'de bir tık daha uzun protein sentezleyebilirim. En az ise Y'de protein sentezi gerçekleşecek. Yani başlangıç ve durdurucu kodonlara bakarak soruyu çözdük. Evet, şimdi bir sonraki soruyla devam ediyoruz yine.
Altıncı soru. Yine sayısal bir sorumuz varmış burada. Bakalım hemen. bin yüz, bin dok, okuyamadım sayıyı. yüz doksan dokuz molekül e, suyun oluşturduğu bir protein sentezinde en fazla kaç kodon, kaç antikodon görev yapar, kaç peptit bağı kurulur demiş. Şimdi burada e, yüz doksan dokuz su varsa, şimdi toplamda protein sentezi için amino asit kullanıyorum ve kullandığım amino asit sayısı n ise n eksi bir kadar ne oluşuyordu? Su oluşuyordu. Aynı zamanda oluşan su sayısı peptit bağ sayısına eşitti. O yüzden yüz doksan dokuz su oluştuğuna göre kaç tane amino asit kullanmışım? Hemen artı bir ekleyeceğim çünkü n eksi biri vermiş bana. Nedir? iki yüz. iki yüz tane amino asit kullanmışım. Su sayısı bağ sayısına eşit olduğuna göre direkt buraya yüz doksan dokuzu yazıyorsunuz. Sonra kodon sayısı ve antikodon sayıları demiş. Kodon e, en fazla kaç tane kodon diyor yine. Bakın en fazla kaç tane kodon yazabilirim demiş. Şimdi en fazla kaç kodon dediğimizde e, amino asit değerde her bir amino asit bir kodonu şifrelediğine göre bize, yani bir amino asit eşittir bir kodondur. Toplam iki yüz tane amino asit var. Yine bakın durdurucu kodon ihmal edilir falan dememiş soru. Toplam iki yüz amino asit varsa iki yüz amino asidi kullandım, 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 protein sentezini yapıyorum. Hop, protein sentezini bitirmem gerekiyor. Artı bir durdurucu kodon ekliyorum. iki yüz tane amino asit kullanarak protein sentezledim. Durdurucu kodon ekledim ve protein sentezini bitirdim. O yüzden toplam en fazla iki yüz bir durdurucu kodonla iki yüz bir kodon kullanmış olduk. Antikodon dediğine göre antikodonda yani durdurucu kodon olma ihtimali falan yok. O yüzden direkt iki yüz tane antikodon kullanılmış diyoruz. Evet, yedinci soru. E, protein sentezinin genel şemasını vermiş. bir, iki, üç numaralı yerlere yazılması gerekenleri yazın diyor. Şurada D N A'nın e, neyi var? Kendini e, eşlemesi durumu var. Aslında bu e, protein sentezi için D N A'nın replikasyonu gerçekleşir. D N A kendini eşler ifadeleri yanlış.
D N A yarı korunumlu olarak, yani gerçek anlamda ne zaman kendini eşler yarı korunumlu olarak? Hücre bölüneceği zaman. Ama burada da D N A'dan şifre alındığı için burası replikasyon olarak geçmektedir. Replikasyon neyi ifade ediyor? Eşlenme anlamına geliyor. O yüzden burada replikasyon yazacağız bire. Replikasyon. Daha sonra D N A'dan R N A üretilmesi olayı var. Ee, mesela burada ne var? Önce D N A'dan şifreyi alan m R N A var. Yani m R N A geliyor önce T R N A'dan önce. D N A'dan m R N A'nın şifreyi alması yazılım anlamına gelen transkripsiyon olarak ifade edilir. ikiye transkripsiyon yazacağız. Daha sonra protein sentezlenmesi T R N A tarafından gerçekleşen işlem var. Bu da translasyon, yani okuma anlamına geliyor. Buraya da ne yazacağız? Translasyon. Mesela bunu karıştırıyorsanız hani e, yazılım transkripsiyon ya. Mesela D N A'dan şifreyi yazarak alan kim? m R N A. Yani yazılım yapıyor burada, transkripsiyon. Daha sonra e, T R N A m R N A'yı okuyor. Okuduğu için de translasyon ikinci aşamaya yazılıyor diyoruz. Ve sekizinci soruyla devam edelim. Evet. Ne demiş sekiz? Protein sentezine ait aşağıdaki şemada X, Y ve Z yerine gelmesi gereken yapı ve molekül isimlerini yazınız demiş. Gençler burada hemen e, X'ten m R N A geldiğine göre, yani X'ten m R N A geldiğine göre m R N A şifreyi kimden alıyor? D N A'dan. O zaman X yerine ne yazacağız? D N A molekülü. Sonra T R N A'yı kim oluşturur? T R N A nedir? Bunlar hep e, ne yapılı? T R N A nereden gelecek bize? Tabii ki ribozomdan gelecek. E, pardon, ribozomdan e, gelecek değil. Y yerine ribozom yazacağım. Çünkü protein sentezi nerede üretiliyor? Ribozomda üretiliyor. Burada da T R N A'yı vermiş. Şimdi T R N A'ya baktığım zaman da m R N A'dan mesajları okuyup üçlü nükleotitleri neye dönüştürüyordu? Amino asitleri dönüştürüyor. Zaten Z amino asit olmalı ki Y de ribozom olmalı ki amino asitleri peptit bağlarını bulup protein sentezini gerçekleştirsin diyoruz. X D N A, Z amino asit, Y ise ribozom olacak burada.
Evet, dokuzuncu soru. Aşağıda verilen olaylarla ilgili özellikleri yazarak tabloyu tamamlayınız demiş. Şimdi burada yazmadan açıklayarak gideceğim. Daha iki soru daha var. Ökaryot hücrede gerçekleşebildiği yerler. Replikasyon. Şimdi e, replikasyon neydi? D N A'nın kendini eşlemesi. E, ökaryot hücrelerde ne vardır? Çekirdek vardır. Doğal olarak çekirdekte replikasyon olayı gerçekleşir. Yine ökaryot hücrelerde çift zarlı organel dediğimiz mitokondri ve kloroplast organelimiz var. O yüzden burada yine e, mitokondri, kloroplast ve çekirdekte D N A'nın kendini eşlemesi olayları gerçekleşir diyeceğiz. Yine transkripsiyon neydi? Yazılımdı. E, bu da aynı şekilde D N A, çekirdek, mitokondri ve kloroplastta kendini eşlediğine göre e, bunların üçünde de transkripsiyon işlemleri gerçekleşecektir. Translasyon işte en son protein sentezinin üretildiği yer olduğu için ribozom olacak. Sentezlenen molekül. Replikasyon D N A'nın kendine eşlemesi zaten. O yüzden D N A olacak. Transkripsiyonda m R N A oluşturuyorum. Translasyonda ise protein üretiyorum. Buraya da protein yazılacak. Kullanılan baz ve molekül demiş. D N A'da adenin, timin, guanin var ve sitozin var. Ee, bunlar da transkripsiyonda ise adenin, e, urasil, guanin ve sitozin var. Protein sentezinde ise amino asit kullanıp ribozomda peptit bağlarını kurarak protein sentezi gerçekleştiriyoruz. Evet, onuncu soru. Aşağıda protein sentezi sırasında gerçekleşen bazı olaylar verilmiş ve bunu sıralamamızı istemişler. Bunu yazalım. Şimdi evet, e, amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması. Peptit bağları kuruluyorsa zaten nedir? Protein sentezi artık bitmiş demektir. O yüzden bir numara zaten en sonda olacak. E, D N A'nın anlamlı ipliğinden m R N A üretilmesi. Evet, ama önce e, D N A'nın kendini eşlemesi gerekiyor. Var mı öyle bir durum? D N A'nın kendini eşlemesinden bahsetmemiş. O zaman D N A kendini eşlediğini varsayarsam replikasyonu, anlamlı iplik en başta m R N A'yı oluşturacağım. İki başa gelecek. Bir eledim, iki eledim. Daha sonra e, D N A'dan m R N A üretilince m R N A çekirdekten sitoplazmaya geçecek. m R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi demiş. Yani ikiden sonra dört gelecek. Ee, sonra küçük alt birimi, ribozom büyük alt birimi küçük alt birimden oluşacağı için m R N A çekirdekten sitoplazmaya geçer. Sitoplazmada küçük alt birime bağlanır ribozom organelinin. Böyle bir seçenek arayacağım. Hemen üç gelecek.
Sonra kodon ve antikodon eşlenmesi gerçekleşecek. Çünkü m R N A'yı T R N A okuyacak. Daha sonra da e, ribozomun büyük alt birimi gelip kompleks oluşacak diyoruz. beş ve şu şekilde bir sıralama yazacağız gençler. Evet, bunun sıralamasını sormuş. Ve son soru. Aşağıdaki şekilde bir polipeptit molekülünün amino asit dizilişi gösterilmiş. Her bir farklı şekil bir amino asidi ifade etmektedir. Bu polipeptit sentezi ile ilgili stop kodonu dahil demiş bakın burada. Evet, yine bir problem sorusu. Evet, her biri farklı bir amino asidi şifreliyor demiş. Şimdi o zaman kaç tane amino asit var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda sekiz tane amino asit var. Tamam. Kaç molekül su açığa çıkmıştır diyor. Şimdi o zaman kullanılan amino asit sayısının bir eksiği kadar su çıkıyordu. Yani n eksi bir su sayısı ve bağ sayısını veriyordu bize. O yüzden sekiz eksi birden yedi molekül su açığa çıkmıştır diyoruz. En fazla kaç tane kodon kullanılmıştır? Kodon, bir kodon aynı zamanda bir amino aside eşitti. Toplam sekiz amino asit olduğuna göre sekiz tane de ne var burada? Kodon var. Ancak stop kodonu da dahil diyor. Stop kodonu dahil dediği zaman sekiz artı bir ve toplam dokuz tane kodon kullanılmıştır diyoruz. En az kaç çeşit T R N A görev yapmıştır? Şimdi burada her birini e, çeşit farklı çeşitli diyor ya. Her birini bir T R N A e, taşıdığını varsayarsak. Şundan kaç tane var kalpten? bir, iki tane kalpten var. iki tane üçgen var. iki tane bundan var. Bir tane yuvarlak var. Yani bir, iki, üç, dört, dört, bir de şu var. Toplam beş. Yani her birini e, mesela iki tane kalpten olduğu için bir çeşit olarak kabul ediyorum. İşte iki tane e, şu şekilden olduğu için bir onları kabul ediyorum. Yani her birini bir T R N A taşıdığını varsayarsak toplamda beş tane T R N A var. D N A'nın anlamlı ipliğinde kaç tane nükleotit görev yapmıştır? D N A'nın anlamlı ipliğinde kaç tane nükleotit görev yapmıştır diyor. Hemen şimdi burada kaç tane nükleotit görev yapmış dediğine göre e, her amino asit üçerli, yani üç nükleotit bir amino asit veriyor bize.
üç nükleotit bir amino asit veriyor. Her bir amino asitte üç tane nükleotit var. Kaç tane amino asit vardı? sekiz. O zaman sekiz çarpı üçten yirmi dört tane nükleotit var. üç tane stop kodonu var. Çünkü stop kodonu dahil diyor. Burada en son yani toplamda üç tane, üç tane stop kodonundan birini kullanabilirim. Ama toplam üç tane de stop kodonu olduğu için toplam yirmi yedi nükleotit var diyorum. Evet, işte gençler bu şekilde. Biraz hızlı çözdüm. Umarım anlarsınız. Anlamazsanız mesajlarınızı bekliyorum. Tekrar yeniden bir e, yazılı sorusu çekebiliriz. Hepinize başarılar diliyorum.